Değerli izleyicilerimiz, Süper Lig'in 30. haftasının en iyi üçlüsünü belirleyeceğimiz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ama bu hafta da ikili olacak. Çünkü Galatasaray bu hafta bay geçti. Bundan dolayı Fenerbahçe Trabzonspor maçında Fenerbahçe'den ve Kasımpaşa Beşiktaş maçında Beşiktaş'tan bir oyuncu seçeceğiz. Senin diyeceğin bir şey var mı?
Yok, sen yine sıramızı devam ettir. Sen başla, yorumlarına bize başlayalım.
Tamamdır. Geçen hafta Onur kazanmıştı bu arada, onu da belirtelim. Anketlerde %65'e 35'lik bir üstünlüğü vardı sanırım. Şimdi ilk olarak Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe'ninki zaten bence çok bariz Talisca. Adam oyuna sonradan girmesine rağmen 3 gol attı ve attığı 3. gol zaten direkt zirve ya. O gol mesela biraz daha basit bir gol olsa belki Saint-Maximin'e kayabilirdim. O da çünkü kadro dışı kaldı. Hocayla bazı sıkıntılar yaşadı ama geri dönüşü gerçekten çok sağlam oldu ve hem Galatasaray maçında hem Trabzonspor maçında iyi oynadı. Ama yine de ben hat-trick yaptığı için Talisca'yı seçtim. Çünkü oyuna girdikten sonra 1-0 geride olan Fenerbahçe'nin oyunu inanılmaz değişti. Ya bir oyuncu bir maça anca bu kadar etki edebilir. Talisca zaten Trabzonspor maçlarında her zaman böyle etkili olan bir futbolcuydu. Bugün de yine böyle oldu. Ondan dolayı ben Talisca'yı seçtim.
Evet, şimdi ben de Fenerbahçe Trabzonspor maçıyla başlayayım. Mehmet de büyük ihtimalle Talisca'yı seçmiştir. Ben de bu hafta performans olarak Talisca'yı seçiyorum. Talisca zaten ilk geldiğinden beri iyi skor katkısı yapmaya çalışıyordu elinden geldiğince ama bence Talisca'yı öne çıkaran şey Fenerbahçe'ye maç kazandırması oldu. Çünkü zaten ilk yarıya baktığımızda Fenerbahçe 1-0 geriye düştü ve çok iyi bir oyun yoktu ama Talisca oyuna girdikten sonra Fenerbahçe'nin hücumları da daha efektif olmaya başladı. Ve Talisca da oyuna girdikten sonra kendi performansını gösterdi. Yani ben o sebeple hem hat-trick yapmasından dolayı hem de Fenerbahçe'ye geldiğinden beri ilk defa maç kazandırmasından dolayı Fenerbahçe'de Talisca'yı seçiyorum.
İkinci maçımız Kasımpaşa Beşiktaş. Beşiktaş'ta ben yine her zaman olduğu gibi iki kişi arasında kaldım. Svensson ve Gedson Fernandes arasında kaldım. Gedson'a baktığımızda Gedson iyi oynadı. Ama ben Svensson'u seçtim. Çünkü Svensson da ilk 11'e girmekte bir süre sıkıntı yaşıyordu ama o da iyi döndü ve geçtiğimiz maçta çok fazla üst düzey bir performans sergilemedi. Ama bence yine maçta öne çıkan isimlerden biriydi. Çünkü hem hücumda hem defansta etkili oldu. Sadece defansif olarak oynamadı. Gedson mesela bence geçen maç sadece hücumda vardı. Yani savunmaya çok fazla yardım ettiğini ben düşünmüyorum açıkçası. Ancak Svensson tam tersi. Hem hücumda hem savunmada çok etkiliydi. Çok fazla hata da yapmadı. Çok topla da buluştu. Ya saha içerisinde etkili bir futbolcuydu. Ondan dolayı ben Svensson'u seçtim. Yani benim bu haftaki üçlüm Talisca ve Svensson. Onu da büyük ihtimal Talisca ve Gedson'u seçer diye tahmin ediyorum. Bu hafta da bunu tahmin edelim.
Şimdi de Kasımpaşa Beşiktaş maçına geçelim. Bu maçta da aslında ben de Mehmet'le benzer şeyleri düşünüyorumdur büyük ihtimal. O da Svensson'la Gedson arasında kalmıştır. Ben burada Gedson Fernandes'i seçiyorum. Sebebi zaten maçta Beşiktaş'ın hem golünü atması hem de bu maçta hani çok üst düzey bir performans sergilemese de Yine de Beşiktaş'ın orta sahasını toparlayıcı isimlerinden biriydi. Yani Chamberlain'in bile eksik kaldığı noktalarda Gedson Fernandes her zaman elini taşın altına koyan bir oyuncu. Ondan dolayı ben Beşiktaş'ta bu hafta Gedson Fernandes'i seçtim. Yani benim de üçlüme baktığımızda Talisca ve Gedson Fernandes'i seçiyorum. Bizlerin bu hafta üçlüleri böyleydi. Siz de bu haftanın performanslarını ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzun sonuna geldik değerli izleyiciler. Hedefimiz bir abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.